Şimdi e, dün gece mesela Nihat Hoca yine soruyorlar orada, kabir namazı yoktur demiş. Ya kabir namazı yoktur derken ismi bu değil demesi lazım. Çünkü neden? Kabir namazı vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her e, vitirden sonra iki rekat oturarak kılardı. Kalkmış demiş ki e, yaşlandı, şişmanladı, yaşlandığı için ölümüne yakın kıldı. Böyle bir şey yok. Sahih Müslim hadisi var. Diyor ki devamlı adetiydi. Vitirden sonra iki rekat oturarak kılardı. Bunun sünnet oturarak kılınması sünnet bu namazın. Bu Efendimiz yaşlandı diye değil. Ondan sonra bu nafile sünnet namazı ki bu vitirden sonra kıldı, yatarken kıldı. Yatağının kenarında, köşesinde kıldı. Onun yatağı bizim gibi şey değil ya. Şey, e, deri sert. sert. Namaz oluyor onu bizim yataklarda zor. Secde yeri batmaz. E, yaylı var. E şimdi e, bu böyle bir namaz sünnette var. E şimdi bunu yoktur demek. Yani Faruk Beşer çıkıyor, ben evvabin namazı bulamadım diyor. Anam babam da kılıyor diyor. İşte efendiye bağlı onlar da. Onlara da anlatamıyorum diyor. Ne dersek diyeyim diyor, kılıyor. Ya evvabin namazı yoktur olur mu? E ben diyor taradım diyor şey diyor. E, Arapça şeyleri hadis kaynaklarından bulamadım. Halbuki bir baktık yığın hadis var. Akşam namazından sonra kılınan evvabin namazı. Yani şu anda hocaların şeyi ihtilafı çok. Her kanalda biri çıkıyor. Herkes bir şey söylüyor. Ha biz onu Ruhul Furkan tefsirinde dedik. Halk arasında kabir namazı diye bilinen namaz. Sen kabir namazı yoktur diyemezsin. O isimde halk diyor onu. Oturarak kılınan iki rekat sünnet namazı var. Sen buna mutlak nafiledir. Zaten Allah rızası için niyet ettin mi oluyor. Onlarda tayin de şart değil. Yani evvabin evvabin demesen. Teheccüde teheccüd demene lüzum yok. Mutlak nafile namaz Allah rızası için. O vakitte ne kılınıyorsa odur. E ama şimdi yok demek inkardır. İnkar hiçbir zaman ilim değildir. Ama kaynaklarımız da var. Müslim'de var. Daha nerede olacak? İki rekat oturarak kılınan namaz. Birinci rekatta İzâ Zülzile okunuyor. İkinci rekatta Elâkümüt Tekâsür okunuyor. Onun için e, çok yanlışlar vardır. E, mümkün olduğu kadar biz doğru bildiklerimizi anlatırız. Sorsunlar yani. Sorun değil.